Merhabalar arkadaşlar, bu dersimizde fotoelektrik etki ve bu olayla ilgili temel kavramlar üzerinde duracağız. Alman fizikçi Rudolf Hertz bazı deneyler yapıyor elektromanyetik dalgaların varlığını kanıtlamaya çalışırken bu deneyleri yaparken bir olayın farkına varıyor. Fotonlar, yani ışığı oluşturan tanecikler metal yüzeye düşürüldüklerinde o yüzeyden elektron koparabiliyorlar arkadaşlar. Bunun farkına varıyor. Ama bu olayı geliştiren kişi Einstein ve bu olaya bazı açıklamalar getirmeye çalışıyor ve bunu yaparken de Nobel ödülü kazanıyor arkadaşlar. Peki bu olayı şöyle bir açalım. Tanımlarımızı daha düzgün, daha net bir şekilde ortaya koyalım. Işığı oluşturan taneciklere foton diyoruz arkadaşlar. Yüzeyden sökülen elektronlara fotoelektron adını veriyoruz. Bakın bunlara fotoelektron deniyormuş. Çünkü foton sayesinde yüzeyden söküldüler. Buradaki parçacıklarımız zaten elektronlar. Ama bu elektronların yüzeyden koparıldıklarını düşünüyoruz arkadaşlar. Daha derinlerden, atomun daha derinlerinden sökülen elektronları burada hesaba katmıyoruz. Bunu da bir söylemiş olalım. İki temel özelliğimiz var arkadaşlar fotoelektrik olayla ilgili. Işığın tanecik doğasıyla açıklanabiliyor arkadaşlar fotoelektrik etki. Dalga modeliyle açıklanamıyor. İkinci özelliğimiz de foton yüzey tarafından soğuruluyor arkadaşlar. Yani orada hapsoluyor, artık kayboluyor ortadan. Bu olay niye dalga modeliyle açıklanamıyor? Onu bir konuşalım isterseniz. Fotonun belli bir enerjisi olacak arkadaşlar. Bu fotonun enerjisinin elektronu sökmeye yetmeyeceğini düşünürsek, yani düşük enerjili bir fotonumuz var, elektron koparamıyoruz. Dalga modeline göre arkadaşlar, ışığın şiddetini arttırdığınızda dalganın enerjisinin artması beklenir. Dolayısıyla dalganın enerjisi artarsa da enerjisi yetmiyordu önceden. Şimdi elektronu sökmeye enerjisi yetmesi gerekir belli değere getirdiğiniz zaman. Ama olaya bakılıyor. Şiddet arttırıldığı zaman bile istediğiniz kadar arttırıyorsunuz, elektronu buradan sökemiyorsunuz arkadaşlar. O zaman diyorlar ki bu olay dalga modeliyle açıklanmıyor. Çünkü şiddet artınca enerji de artması lazım dalga modeline göre. O zaman diyorlar ki biz bu olayı sadece tanecik modeliyle açıklayabiliriz. Peki fotoelektrik etkide fotonun enerjisi için hangi denklemi ya da hangi ifadeyi kullanacağız? Burada da Planck devreye giriyor arkadaşlar. Çünkü Planck demişti ki ışık foton adı verilen enerji paketçikleri halinde yayılır. Ve bu fotonların enerjisinde E eşittir H çarpı F, yani Planck sabiti çarpı frekans ifadesiyle ortaya koymuştu arkadaşlar. Planck'ın denklemini olduğu gibi bu fotoelektrik etki konusunda kullanacağız. Frekans ifadesini istersek açabiliyoruz arkadaşlar. Bunun için de şöyle bir yol izleyelim. X eşittir V çarpı T denklemini hepimiz biliyoruz.
Yol yerine burada dalga boyu ifadesini kullanacağız. Hız, hız olarak kalacak. Süre de periyot olarak ifade edilecek. Periyot da 1 bölü frekans olduğu için yerine yazarsak lambda eşittir V çarpı 1 bölü F oldu. Burada frekansı yalnız bıraktığımız zaman V bölü lambda ifadesini elde edeceğiz. Peki foton hangi hızla hareket ediyordu? Işık hızıyla. O zaman buradaki hızı değiştireceğiz. Bunun yerine C yazacağız. Yani ışık hızı sembolünü yazacağız. O zaman frekans yerine biz C bölü lambda yazabileceğiz. Denklemi de ona göre düzenlersek enerji eşittir Planck sabiti ışık hızı çarpımı bölü dalga boyu ifadesi şeklinde de yazabileceğiz arkadaşlar. Burada Planck sabitinin değeri bize verilecek. 6,62 çarpı 10 üzeri eksi 34. Işık hızının değeri 3 çarpı 10 üzeri 8 metre bölü saniye. Bu da joule saniye bu arada. Dalga boyu da eğer metre cinsinden bize verilirse ve biz bu değerleri arkadaşlar yukarıdaki ifadede yerine yazarsak sonucumuzu joule cinsinden bulmuş olacağız. Yani enerjimiz joule cinsinden ifade edilmiş olacak. Bazen bize HC çarpımını arkadaşlar 12.400 elektron volt çarpı angstrom cinsinden de verebiliyor. Bu şekilde verildiğinde ve dalga boyu da angstrom cinsinden yani atomik boyutta yazıldığında arkadaşlar E eşittir HC bölü lambda ifadesinde yerine yazdığınız zaman çıkan sonucun elektron volt şeklinde çıkacağını göreceksiniz. O yüzden birimlere dikkat etmek gerekiyor. Hangi cinsten yazarsak hangi birimi elde ediyoruz? Fotonun enerji ifadesinde bunları bilmek gerekiyor. Ve sıra geldi fotoelektrik etkiyi özetleyen denkleme arkadaşlar. E foton eşittir. Yani fotonun enerjisi elektronu yüzeyden sökmeye yeterse, yani bağlanma enerjisini yenebilirsek o elektronu yüzeyden söküp ona kinetik enerji kazandırabiliyorduk. O zaman E foton eşittir E bağlanma artı E kinetik denklemini bu şekilde yazabiliyoruz. İstersek bu denklemi açabiliriz arkadaşlar. Fotonun enerji ifadesi yerine Planck sabiti çarpı frekans yazabiliyorduk. Bağlanma enerjisi yerine, yani eşik enerjisi yerine Planck sabiti çarpı F0 yani eşik frekansı yazabiliyoruz. Kinetik enerjiyi şimdilik açmayalım, böyle kalsın. Bir kez daha açmaya çalışırsak bu denklemi, frekans yerine C bölü lambda yani ışık hızı bölü dalga boyu yazabiliyorduk foton için. H çarpı C bölü lambda 0. Lambda 0 da burada eşik dalga boyu oluyor arkadaşlar. Artı kinetik enerjiyi de istersek 1 bölü 2 m elektronun hızının karesi şeklinde yazabiliyoruz. Çünkü maddesel bir parçacık olduğu için elektron klasik teorideki enerji denklemini kullanabiliyoruz. M dediğimizde elektronun kütlesi oluyor arkadaşlar. Peki burada bağlanma enerjisi ne demek? Bu ifadedeki bağlanma enerjisinin tanımını yaparsak arkadaşlar, Fotonun yüzeyden elektron sökebilmesi için gereken minimum enerjidir diyoruz bakın. En az enerji. Bu enerjiyle gönderdiğiniz zaman elektronu yüzeyden sökebiliyorsunuz ama kinetik kazandıramıyorsunuz. Daha büyük enerjiyle gönderirseniz hem söküp hem de kinetik enerji kazandırabiliyorsunuz. Eşik frekansı da aynı şekilde arkadaşlar. Elektronu yüzeyden koparabilmek için fotonu göndermeniz gereken en küçük frekans değeri. Dalga boyu yani lambda sıfıra bakarsak lambda sıfırda arkadaşlar yüzeyden elektron sökebilmeniz için gereken en büyük dalga boyu değeri oluyor. Çünkü payda da yazılmış. Bağlanma enerjisi neye bağlı ya da eşik frekansı, eşik dalga boyu nelere bağlı? Bu üçünü de etkileyen faktör aynı arkadaşlar. Bu da metal yüzeyin cinsi arkadaşlar. Metal yüzeyin cinsini değiştirdiğinizde eşik dalga boyunu, eşik frekansını ve dolayısıyla bağlanma enerjisini değiştirmiş oluyorsunuz. Fotoelektrik etkimiz varsa bunun bir denklemi olduğu gibi bir de grafiği olacak. Bu grafikte şekilde gördüğünüz gibi arkadaşlar. Burada E kinetik diye yazdığımız eksen fotoelektronların kinetik enerjisi arkadaşlar. Fotoelektronların kinetik enerjisi. Enerjisi diyelim. Yatay eksende arkadaşlar yüzeye gönderdiğimiz ışığın frekansı. Işığın frekansı. X metali ve Y metali diye göstermişiz burada. Her metalin bağlanma enerjisi farklı, eşik frekansı farklı olduğu için iki farklı grafik verdik. Bunların üzerinden bir değerlendirme yapacağız. Şimdi hangi metalden elektron sökmek daha zor? Bunu grafikte anlayabiliyoruz. X metalinin bakın eşik frekansı buradaki değer oluyor. Çünkü siz ışığın frekansını belli değerlerde uyguluyorsunuz, uyguluyorsunuz, uyguluyorsunuz ama bir türlü kinetik enerji kazandıramıyorsunuz elektrona. Neden? Sökemiyorsunuz çünkü. Ama buradaki frekans değerinden sonra kinetik enerji kazandırabilmişsiniz fotoelektronlarınıza. O zaman buradaki değerin adı X metali için eşik frekansı oluyor arkadaşlar. Y metalinin bakın eşik frekans değeri daha büyük. O zaman Y metalinden daha zor elektron söküyorsunuz demek oluyor bu. Eşik frekansına karşılık gelen buradaki enerji değerlerine de bağlanma enerjisi diyoruz. Buradaki bağlanma enerjisi X metali için bağlanma enerjisi. Buradaki bağlanma enerjisi de Y metali için bağlanma enerjisi ya da eşik enerjisi. Yani grafiği bir tanımamız gerekiyor. Nerede ne var? Buralarda eşik frekansı dediğimiz değerler hangi metal içinse onun için kullandığımız değerler bunlar. Belli bir frekans değerine sahip ışık gönderdiğimiz zaman, mesela F frekanslı ışık gönderdiğimizde yukarıya bir dikme çıkıyorum bakın. Şöyle.
Buradaki eğrileri kestiğimiz noktalara karşılık gelen kinetik enerji ekseninde karşılık gelen değerleri elektronların kazandığı kinetik enerji adını veriyoruz. Yani burası Y metali için elektronların kazandığı, yüzeyden sökülen elektronların kazandığı kinetik enerji değeri. Y metalindeki elektronlar. Üstteki değerde X'ten daha kolay elektron söküyorduk. O zaman onların enerjisinin, sökülen elektronların kinetik enerjisinin daha yüksek olması gerekiyor. Buraya da EX kinetik yazalım. Peki grafiğin eğimine baktığımızda arkadaşlar her metal için hangi metali alırsak alalım buradaki eğimin aynı çıkması, aynı açı değerini vermesi gerekiyor arkadaşlar. Bunun sebebi de şu. Buradaki açıyı arkadaşlar aynen şu arka tarafa taşıyorum bakın. Şurada alfa diye gösteriyorum. Ve grafiğin eğimine baktığımda, yani tanjant alfa değerine baktığımda karşı bölü komşuyu uyguladım. Karşıda bağlanma enerjisi var. Komşuda F0 var. Peki ben bağlanma enerjisini Planck sabiti çarpı eşik frekansı diye açabiliyordum. Bunu da eşik frekansına bölersem bunları götürdüm. Kalan değer H'ı verdi. H da sabit bir değer. Planck sabiti yani. Demek ki grafiğin eğimine bakıldığında sabit bir sayı yani Planck sabitini buluyormuşuz. O zaman her metal için doğrunun eğiminin aynı olmasının sebebi de bu. Aynı değeri vermesi gerekiyor arkadaşlar. Fotoelektrik olayla ilgili ilk bölümümüzü bu şekilde bitirmiş oluyoruz. İkinci bölümde artık fotoselleri göreceksiniz arkadaşlar. Konunun devamına o videoyu izleyerek ulaşabilirsiniz. Tekrar görüşmek üzere.